yirmi sekizinci dönem e, milletvekili, e, Gelecek Partisi e, İzmir Milletvekili Mustafa Bilici ile beraberiz. Öncelikle hayırlı olsun e, sevgili vekilim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
E, İzmir'den geldik. Bugün yemin ediyorsunuz galiba, bu daha saatiniz var ama e, yayınımız da hafta başında olacağı için şimdi biz görüşlerinizi alalım. Yeminden önce bir görüşlerinizi alalım. yirmi sekizinci dönem milletvekilliğinde e, beklentileriniz nedir?
Evet, tabii öncelikle yirmi sekizinci dönemin başta milletimize, İzmir'imize, Gazi Meclisimize, milletvekillerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Seçimleri geride bıraktık. Gönlümüz arzu ediyordu ki hem Millet İttifakı olarak mecliste çoğunluğu sağlamak ve hem de Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçmek en büyük arzumuzdu. Bu yönde de yoğun bir çaba sarf ettik. Ama milletimizin e, elbette ki takdiri bu şekilde oldu ve milli iradeye biz saygı göstereceğiz. Milletimiz bize muhalefet olmak görevi verdi. En iyi şekilde halkımızın menfaatleri doğrultusunda muhalefet yapmaya devam edeceğiz.
E, zor bir süreç geçti. Kampanya, kampanya çok zor bir süreçti sanırım. Özellikle İzmir'de de öyle. E, bu e, zor süreci nasıl atlattınız? Yani e, ittifak olarak nasıl atlattınız?
Evet, ben e, şunu ifade edeyim. Millet İttifakı olarak e, bütün örgütler, teşkilat mensupları e, bir birliktelik oluşturdular. Biliyorsunuz İYİ Parti e, genel seçimlere ayrı bir e, parti olarak girdi ama diğer e, siyasi partiler Cumhuriyet Halk Partisi e, logosu altında seçime girdikleri için bütün çalışmalarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek amaçlı e, seçmenden talepte bulundular. E, ben özellikle başta e, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Bey'e ve ittifakın diğer e, il başkanlarına teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten herkes elinden geleni yaptı. Bütün milletvekili adayı olan arkadaşlarımız da e, programlar doğrultusunda yoğun bir çalışma sergilediler. Biz de otuz otuz beş günlük kampanya süresinde ekibimizle birlikte e, yoğun bir çalışma e, sergiledik. E, bütün haneleri, bütün evleri, bütün e, hanelerde bulunan e, insanlarımızın elini sıkmayı ve özellikle de e, Millet İttifakı'nın oluşturmuş olduğu e, mütabakat metnini dilimizin döndüğünce anlatmaya e, gayret ettik. E, etkili olduğumuz yerler oldu, etkili olamadığımız yerler oldu. E, ama biz minnettarız tabii ki İzmir seçmenimize. E, Ümitsizliğe asla kapılmıyoruz, kapılmayacağız. Ee, İnşallah bu e, önümüzdeki yerel seçimlerde ben inanıyorum ki e, bu birliktelik, e, bu muhalefetteki azim ile birlikte Türkiye'mizin başta büyük şehirleri olmak üzere birçok il, ilçe, belde, belediye başkanlarında e, çok üstün bir başarı e, sergileyeceğimiz düşüncesindeyim.
İttifak devam edecek mi?
Şimdi şöyle, zaten bir seçim ittifakıydı. Ben inanıyorum ki yerel seçimler öncesinde de benzer bir ittifak oluşacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz. Fazla vaktinizi almayacağız.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah önümüzdeki haftalarda birlikte olacağız burada.
Tabii ki çok memnun oldum.
İzmirlilere bir mesajınız varsa evet.
İzmirlilere selamlar, saygılar sunuyorum. Ben ilk İzmir'e aday olduğumda da ifade etmiştim. Telefonum her daim açıktır, açık kalacaktır. Her bir seçmenimizin e, talepleri başımız üstündedir. Elimizden geldiğince e, insanımıza, seçmenimize, İzmirli hemşerilerimize yardımcı olma gayreti içerisinde olacağız. İnşallah e, meclis e, çalışmalara ara verdiği andan itibaren de yine İzmirli seçmenlerimizle hasretle kucaklaşma hayalini kuruyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Sağ olun. Çok